Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bunu hep yapıyoruz. Bu hadis-i şerife bak, bak geldik işte. Eti titrer insanın bazen. Durduk yerde kulağı çınlar. Durduk yerde kulağı çınlar. Biri beni anıyor. Sağ kulağım çınladı, iyilik anıyorlar. Sol kulağım çınladı, kötülük anıyorlar. Sağ gözüm seyirdi, yar mı gelecek? Sol gözüm seyirdi, yar mı ölecek? Bak şimdi bak. Felaket tellalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bu hususta bütün e, şüpheleri gidereceğimiz bir müjde veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birinin kulağı çınladığında beni hatırlayıp bana salavatı getirsin. Bana salavat getirsin. Salavat-ı şerife. Birinizin kulağı çınladığında bana salavat-ı şerife getirsin. Ve şöyle desin: Allah'ım beni, beni hayırla ananı sen de hayırla an. Beni hayırla ananı sen de hayırla an. Benim için kötülük besliyor. Yok öyle yok. Kötülük kötülük yok. Sen anılıyorsun. O demek bu. Sağ kulak sol kulak yok. Beden zaman zaman insana sen Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmeyi bugün çok ihmal ettin bu hafta, bu ay. Hadi bakalım bir salavat oku. Gözün seyirir, etin seyirir böyle sallanır. Kolunda, baldırında et seyirmesi olur insanda. Kulak çınlaması olur. O zaman ne yapacakmış? Kulak çınlamasıyla ilgili salavat-ı şerife. Hadi okuyalım. Kim çınlıyor mu ya? Görülüyor mu oradan çın Semih? Yok, çın gözükmez. Onu beyin duyar. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. En güzel salavat bu hocam. Efendim böyle evet değişik salavatlar ezberleme güzel bir şey tabii ama salavatın en güzeli bu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çok güzel. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Acaba beni duydu mu ya?
Duyar mı ya? Ben ona salavat okudum duyar mı? Perşembe günü ikindiden cuma günü cuma namazı kılınıncaya kadarki zaman içerisindeki dilimlerin herhangi birinde okuduğumu duyar. Onun dışında okuduklarımı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Perşembe günü ikindiden sonra cuma namazı kılınıncaya kadar ki o zaman içerisinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam okuduğumuz salavatları Peygamberimiz bizzat duyar. Onun dışında ki zaman içerisinde okuduğumuz salavatları Cebrail Aleyhisselam ona götürür. Ya Resulallah, ümmetinden İbrahim şimdi bir grup toplulukla beraber sana salavat-ı şerifi okuyorlar. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed.